Evet, Zeynep'le İbo üçüncü bölümü çek. üçüncü bölümü. sekizinci bölümü çekiyoruz. Of, neredesin ya? Lucifer'ı bulmam gerekiyor. İbo, ne yapıyorsun? Yusuf Çınar, seni hiç görmüyordum. Ne, ne ara geldin? Ben e, Çin'deydim, Çin'de. Orada yemeklerin tadı nasıl? Bok gibi. Güzel ya, güzel. Sen kimi arıyorsun böyle telaşlısın? Lucifer'ı. Gel beraber bulalım. Gel bulalım beraber. Teşekkürler Yusuf Çınar. Bir şey değil ya. Ah var ya, bugün çok yoruldum. Ne yaptın? Ee, ben de bugün bir Adana'da turlayıp geldim. Ee, Lucifer orada. Lan gel. Oha, adam yere düştü. Neyse. No, lan İbo. Yusuf Çınar ne işin? Aa Yusuf Çınar, sen ne ara geldin? Neredeydin? Çin'e gittim ya. Yemekler nasıl? Güzel abi, güzel. Oo, yakışıklısın bayağı. Teşekkürler. Of, çok güzel bir gün. Bir dakika. O benim düşmanım Yusuf Çınar mı? Çin'den buraya gel. Sen de kimsin? Ben Titan Kameraman. O ne demek be? Kameramanların abisiyim. Sen Plungerman'sin. Allah için bir çık ya. Abi ne oldu ya? Yusuf Çınar. Hayırdır? Aa, siktir. Oh. Gel buraya. Ne oldu Titan kameraman? O kim? Ar düşmanım. O, o, o senin düşman diye onu döveceğim mi? Evet. Başka ne yapabilirim? Bu arada selam. Seni hiç görmüyordum. Evet. Neyse boş ver. Selamun aleyküm. Ya sen kimsin ya? Bir siktir ya. Ben gidiyorum abi. Yusuf Çınar, senle görüşeceğiz. Dur dur, gitme nereye? Hiçbir yere. Abi dur lan dur. Bak oğlum hayırdır, yeter yeter. Abi dur bir ya. Sana ne oldu? Yusuf Çınar ne oldu ki ona? Onunla ben kavga ettim. Şimdi karıştırma orasını. Onu ben ağzına cam. Hmm. Bakayım gitmişler. Ee, abi biz neden yılbaşını kutlamıyoruz? Müslümanız abi, biz Hristiyan falan değiliz, tövbe estağfurullah. Biz Müslümanız. Neden yılbaşını kutlayalım ki? En büyük Allah'tır. Doğru söylüyorsun Lucifer, haklısın. O zaman o Mustafa'yı yakalamaya gidelim. Ağzına alalım. Evet, hadi gidelim. Bölüm sekiz Part ikide görüşürüz.